Bir önceki dersimizde server side rendering işlemini anlatmıştım. Bu dersimizde client side rendering işlemini anlatacağım. Türkçesi istemci tarafı derleme olan bu derleme işleminde istemci, yani kullanıcı tarafından web sitesine istek gönderildi. İsteğin ardından JavaScript dosyası tarayıcı tarafından okunur. Okunma işleminin ardından uygulama istek atana ulaşmış olur. Ama bu yükleme sırasında kullanıcı bekler. JavaScript yüklendikten sonra Single Page Application, yani tek sayfalık uygulama şeklinde çalışmaya başlar. Yeri gelmişken arkadaşlar, şu Single Page Application hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu ne demek? Bu da şu demek. Eski tarayıcılarda, yani bu frontend teknoloji gelişmeden önce biz ne yapıyorduk? İşte sayfalar arası geçiş yaptığımızda görüyorduk ki, biliyorduk ki tarayıcı, yani sayfa sürekli bir yenileniyor yani. Yukarıdaki o yenilenme ikonu sürekli dönüyor. Ve beklemek zorundayız yani. Ama yeni frontend teknolojilerinde işte bu Angular olabilir, Vue.js olabilir, Next.js olabilir, React olabilir. Bunlarda sayfa hiç yenilenmeden sanki hepsi tek sayfadaymış gibi. Yani siz hakkında giriş, işte ne bileyim ürüne tıkladığınızda sayfa hiç yenilenmiyormuş gibi, zaten yenilenmiyor. Öyle bir izlenim oluşması. Single Page Application dediğimiz şey bu. Tek sayfalık uygulama. Devam edelim. Arama motorları tarafından meta etiketleri okunamaz. Şimdi server side rendering'de meta verileri, etiketleri okunabilirken biz öğrendik ki istemci tarafı derleme, client side rendering işlemlerinde meta etiketleri okunamıyor. Yani ilk yükleme esnasında varsayılan meta verileri hep aktif olarak kalıyor, değişmiyor. Diğer geçiş yapılan sayfalar tekrar derlenmediği için sabit bir başlık ve açıklama bilgisi olur. Şimdi hemen kısaca şema üzerinde de anlatım yapayım ve tamamlayayım. Birinci aşamada kullanıcı bir web sitesine girdi ve istekte bulundu. Tarayıcı o web sitesine istekte bulundu. Bu istek neticesinde sunucu tarafından gerekli olan JavaScript HTML dosyası derlendi ve tarayıcıya gönderildi. Tarayıcı bu HTML, JavaScript ve CSS dosyalarını içeren ana dosya HTML dosyasını derledi ve çalıştırdı. Çalıştırdıktan sonra kullanıcıya hazır hale getirdi. Şimdi arkadaşlar, aklınızda kalması için client side'ı şöyle düşünün. Tamamen istek atan tarafla ilgili. İstek atan tarafın beklediği, çalıştığı, yorulduğu taraf. Ama server side rendering neydi? O web sitesinin barındırıldığı, o hosting firmasındaki sunucunun yorulduğu, aktif olarak çalıştığı olaylar bütünüydü. İkisi arasındaki temel fark bu. Şimdi bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.